Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz Harry Potter kombinimle çıktım karşınıza. Evet, görüyorsunuz bugün öbür coconut videomda söylediğim gibi arkadaşlar, devamında mango veya ejder meyvesini nasıl kesilip nasıl yiyileceğini anlatacaktım. Bu sefer görüyorsunuz elimde bir tane ejder meyvesi var. Bu arkadaşlar hemen kısa bir bilgi vereyim. Bu meyve Orta Amerika ve Meksika bölgelerinde bulunan tropikal bir meyvedir. Ülkemizde çok fazla yetişmeyen bir meyvedir bu ama bu şekilde bir meyve. Şimdi bunu ilk olarak malzemelerimiz şunlar olsun. Yanımızda bir büyüğümüz olsun, bir aile şeyimiz olsun, büyüğümüz olsun. Çünkü yani 10 veya 11 yaşlarından büyükseniz bunda bıçak kullanacağız kesmek için. Bir büyüğümüzden yardım etmenizi isterim açıkçası. Evet, şimdi eşyalarımızı, malzemelerimizi bir bakalım, gözden geçirelim. Görüyorsunuz bir tane böyle içinde su dolu bir kabım var. Siz de böyle bir kap alabilirsiniz. Altına tepsi de koyabilirsiniz. Dökülürse, bir şey olursa falan. Bir tane tatlı kaşığı bir tuz. Evet, bunu ben böyle çay şeyine koydum ama. Evet, koydum. Tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz siz de. Evet, şimdi ilk olarak bu meyvemizi içine koyuyoruz. Üstüne bir saniye iyice ıslanması gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şu şekilde üstüne döküyoruz. Şimdi bunu tuzun içinde bu şekilde gezdiriyorum. Tuzlu suyun içinde şu şekilde gezdiriyorum. Tabi bunu neden tuzlu suyla yapıyorsun diye sorarsanız, hem tuz ona güzel bir tat veriyor. İçindeki şeyine güzel bir tat veriyor. Yani bir de temiz oluyor. Yani tuz içindeki maddeleri temizliyor. Yani tadı güzel oluyor dediğim, yani böyle bir şey oluyor. Yani tadı güzel olmuyor da yanlış söyledim, çok affedersiniz. Bu şekilde yaptık. Tuz görüyorsunuz içeride, içinde çözündü suyun içinde. Bu artık bizim bir tuzlu suyumuz olmakta. Şimdi bu şekilde iyice duruladıktan sonra bunu Evet, şimdi bir aile büyüğümüzden söylediğim gibi yardım isteyerek bunu kesmesini rica edeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, şuralardan bu şekilde kesiyoruz. Bu iki tarafından. Bunun pembeleri de olabiliyor içi. Benimki bakalım bizimki de. Evet, görüyorsunuz bizimki beyaz. Pembeleri çok bulunmuyor zaten. Evet, gene öbür tarafından da kesiyoruz. Evet, şimdi bunu ortasından, yani tam ortasından değil de şöyle dikleme yapıp bu şekilde ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu meyvenin tadını kivi ile armut karışımı bir şey olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde içine bakın böyle çekirdekli kivi gibi bir şey. Şimdi bunun kabuklarını bu şekilde soyuyoruz. Görüyorsunuz kabuklarını böyle soyuluyor kolay bir şekilde. Bu çok garip bir meyve. Hiç normal meyvelere benzemez. Bu meyvenin görüyorsunuz burada saç veya sakal gibi böyle şeyleri var, çıkıntıları var. Çok garip bir meyve. Evet. Şimdi bunu deniyoruz. Deneyeceğiz. Annem şu şekilde bunu böyle doğrayacağız. Dilimlere ayıracağız. Ve tadına bakacağız. Bakalım nasıl. Deniyoruz. Şöyle bir parça alıyorum. Tadıyorum. Hiç ekşi değil. Çok güzel bir tadı var. Yani başka damak tatlarına uymayabilir. Ama güzel. Kivi tadı geliyor. Ama yani kivinin bu ekşi olsaydı, kivinin ekşisi gelseydi buna kivi diyebilirdiniz yani. Yani tam olarak bir tat alamadım ben çok fazla. Ama kiviye benzer bir tadı var. Bu şekilde bunları tabağa alıyorum.
Yani annem de kesmeye devam etsin. Ben tadını sevdim. Ya, açıkçası söyleyeyim. Ben bunun tadını beğendim. Söylediğim gibi artık nasıl oluşuyorsa yani çok garip değil mi arkadaşlar? Mesela yani bir meyve, elma armut hiç buna benzemez. Yüz yuvarlak bir şeydir elma veya armut. Böyle portakal mesela, bu o yüz yuvarlaktır ama görüyorsunuz buranın,
Biraz görüntüsü sanki kivi gibi.
evet, kiviye benziyor yani bu.
Şu çekirdeklerinin olması özellikle.
Bu da bunun çekirdekleri yenebilir. Hiçbir şey olmaz. Kivi gibi. Bu şekilde yetişiyor. Böyle şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz kestim. Böyle sunabiliriz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.